Bursaspor Boluspor mücadelesinde Bursaspor'un atağı, Ersel'in vuruşunda top kaleci Ferhat'ta kalıyor. Serbest vuruş kullandı Bursaspor takımı. Top dışarıda. Karşılaşmayı Ethem Atasoy yönetiyor. Karar serbest vuruş. Küçük Adnan'ın golü ve Bursaspor bir sıfır önde. kırk beşinci dakika. Maçın ikinci yarısında Boluspor'da beraberlik arayışları var. Savunma güvenliğini bırakıyor Boluspor takımı. Bursaspor'un ani gelişen atağı. Ali yerde ve serbest vuruş. Top out'a gidiyor. Maçın sonucu Bursaspor bir, Boluspor sıfır.